Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber origami sanatından kanat çırpan böyle gözüken bir kelebek yapacağız. Ve bunu yapmak için de elinizde bir adet kare kağıt lazım. Elinizde dikdörtgen bir kağıt varsa üzülmeyin. Kağıttan kare kağıt yapmak isterseniz şu videomuzu izleyebilirsiniz. Ve hadi yapımıza başlayalım. İlk önce bir kare kağıdımızı böyle katlıyoruz. Ve sonra bir de böyle katlıyoruz. O kağıdı ters çevirip böyle katlıyoruz. Ve buradan sonra da kağıdımızı şu üçgen kısmını şöyle yapıp şöyle bastırıyoruz ve böyle bir üçgen elde ediyoruz. Sonra arkadaşlar bu üçgeni böyle katlıyoruz ve sonra ters ve kağıdı şu altında böyle yaptığımız kısmı almayacak şekilde kağıdımızı böyle katlıyoruz. Ve sonra o kağıdı böyle yapıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz yani bu şekilde. Ondan sonra da o kağıdı böyle katlıyoruz. Ve origami kelebeğimiz bitiyor arkadaşlar. Bu da böyle kanat çırpabiliyor. Öbürkü gibi.